Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Deniz Çakır hakkında güncel haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Deniz Çakır ile Bilgehan Baykal on Eylül'de nikah masasına oturacağı iddia edildi. Oyuncu Deniz Çakır iki yıllık iki yıldır aşk yaşadığı ekonomist Bilgehan Baykal ile evlilik kararı aldı. Çift on Eylül'de Kemerburgaz'da nikah masasına oturacak. Rol aldığı dizilerdeki başarısıyla adından söz ettiren Deniz Çakır, iki yıldır ekonomist Bilgehan Baykal ile gözlerden uzak bir aşk yaşamaktaydı. Geçtiğimiz haftalarda evlilik kararı aldıkları ortaya çıkan ikilinin on Eylül'de de nikah masasına oturacağı iddia edildi. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre dostlarının da gönüllerince eğleneceği bir kır düğünü yapmayı planlıyorlar. Kemerburgaz'daki ödüllü bir düğün merkezini tercih etti. Çiftin düğün için tercih ettiği mekanda daha önce Taner Ölmez, Ece Çeşmioğlu ve Başak Gümülcinelioğlu Çağrı Çıtanak çifti nikah masasına oturmuştu. Deniz Çakır'ın da burada evleneceği, evleneceği konuşuluyor. Umarım mutlu bir evliliği olur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.